Hadi.
Bugün yaprakların altına gömülüyorum ben. Bugün yaprakların altına gömülüyorum.
Orayı da iyice ört.
Oraları da kapat.
Meral yenge. Kafasına göm. Kafasına göm bence.
Yok kafamı gömmeyin.
<laughs> Ne düşünüyorsun bu konu hakkında Burkay?
on beş on dakika kalacağım zaten. Bir şey olmaz. on beş on dakikada. Bir yıl falan kalsaydım şu anda Berat saçlı falan olurdum yedi gün kalsam.
Ama bunların içinden çıkabilirsin. Dur ayağın gözüküyor.
Dur.
Bir çimen alıp atalım. Yani yaprak. Tamam. Gözükmüyor.
Zoomla yüzünü.
Yandım ben. Yandım, kesin yandım.
Zoomladım.
Duyuyorsunuz değil mi? Bağırıyorum o yüzden.
Duyuyorlar bence.
Ecrin.
Heh.
on beş on dakika olduğunda haber verin, ben burada boşuna o kadar kalmayayım.
Kalırsın kalırsın. O kadar da şey değil.
Anam!
<laughs> Ayağını bir şey yapma yapma.
Allah'tan kulağı korumaya aldık.
Gözlüğünü getireyim mi?
Getir getir.
Tamam. Gözlüğünü getiriyoruz.
Şeyleri bir düzeltsene.
Gözlüğü. Heh. Al.
Bereyi çek. Nasıl takayım şimdi? Nasıl takayım söyle. Sen takacaksın.
Bir dakika arkadaşlar, şunun üzerine koyuyorum. <laughs>
Kulak kısmını kapat. Kulak kısmını kapat.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Tamam. Oldu.
Tamam.
Bak Burkay.
<laughs> Çok komik oldum he.
Yani hareket ettirme bak şey oluyor. Yapraklar. Ya söyle.
Bir şey mi girdi?
Hayır. Ben hissedemiyorum.
Kafasına.
Sen hissediyor musun?
Yok şimdi hissetmiyorum.
Heh. Girmiştir o zaman.
<laughs> Niye yaprağı gömürdüm ki ben şimdi? Gidip toprağın altına gömülseydim de aynı şey oluyordu da. İyi ki de yaprağı gömülmüşüm. En azından fark edebiliriz.
Haydi. Kaç dakika oldu Ecrin?
Kaç dakika mı? sıfır üç.
Ne ağlıyorsunuz?
Ne havlıyorsunuz? on beş on üç.
Ne?
on beş on üç saat. <laughs> Seni çıkartmayacağım.
Yandın mı?
Yandı zaten.
Bir tek şöyle arkama yaklaşlanamıyorum. Bir kambur olacağım.
Arkana yaslan canım. Yaslan. Yaslanırsın. Yaslan. Rahat ol birazcık. Cool ol.
İyicene temizleyeceğiz.
Cool ol birazcık. Cool yat.
Cul ol.
Yat şuraya.
Anam cul olmayacağım ben, cul olmayacağım.
Cool diyoruz ya.
Cul.
Boş ver. Yat. Yatsana oğlum.
Yatıyorum yatıyorum.
<laughs> İyice yat. Kafanı sok.
Aa benim bir şey ısırdı.
Ne? Sok. Kafanı yatır. Yatır böyle.
Allah seni ne yapmaya. Çabuk kapat.
Kapattım. Kapattık evet.
Sonuna kadar fermuarımı bir çeksene. Sonuna kadar. Sonuna kadar çek.
Tamam dur çekeceğim. Bu kadar çekiliyor. <laughs> Ne ne?
Bunlar ne? Onlar ne?
Ne ne ya?
Kafama atmayaydın iyiydi.
<laughs>
Bir de elimle de elleyemiyorum ya.
Bence de çık.
Kaç dakika oldu?
on beş on dörttü. Şimdi on beş on beş oldu saat. Bence çıkabilirsin.
Göster, ben inanmıyorum.
Tamam.
Masasında vuracağım şöyle hava.
Anam. Al.
Hiçbir şey gözükmüyor.
Tamam al. on beş on beş yazıyor bak.
Bak ya. Saat mi diyorum? Videonun dakikasını diyorum ben.
He. sıfır beş.
Heh.
Yeterli. İçeriden böcekler giriyor paçamdan. Koynuma doğru ısıracaklar.
<laughs>
Memelerini ısıracaklar.
Burkay bence çok korktu. Değil mi Burkay? Bence çıkmayacak. Değil mi Burkay?
Kaç dakika?
sıfır altı.
sıfır altı mı? Ben elimi çıkartabilirim artık.
Kaç dakika göster göster be.
Tamam.
İyi mi, daha dört dakikam falan var.
Hı.
Videodaki galiba bütün acıları ben çekeceğim.
Ben çekmeyeceğim ki. Sen çek. Sen bu videoyu çekmemizi istedin.
Doğru. Video video fikri örneği senden gelseydi sen mi gömüleceydin?
İstemeseydin. Evet.
Diki de ben istemişim.
Hareket ettirme.
Ettiriyor. Oyun oynuyorum ya. Kambur olacağım yoksa.
Oynama.
Doğru ya.
Oynama bak ayağın çıkıyor. Evet burada şey yok. Ben de size etrafı tanıtayım, sıkıldım. Burada bir tane salıncak var. Böyle.
Keşke kahverengi giyinseydim de görünmeseydim.
Ne? Kahverengi mi?
Kahverengi giyinseydim ya keşke. Beni niye çekmiyorsun sen?
Sıkıldım, etrafı gösteriyordum.
Beni izleyecekler onlar. Seni mi izleyecekler?
Kendim çekmedim zaten, etrafı çektim.
Tutmayın beni. Yapraklar beni tutmayın. Yapraklar tutmayın ya. Döveceğim şunu. Beni bırak yapraklar. Şurayı azıcık dursana. Basmak için yapmıştım da. Tek bu elimi çıkartabilirim. O zimnim var.
Burkay buraya bak. Oo! Zoom'a bak. Seni çok yakınlaştırdı. Sanki oradaymışım gibi oldu.
Harbiden mi? Hadi. Kaç dakika oldu?
Sekiz.
Daha iki dakika falan olmuş. Ellerimi falan kapatın.
Tamam. Ellerini çok güzel kapattım. <laughs> Her yerini kapatıyorum. Bence çok güzel oluyor.
Bir tek nefes alabiliyordum zaten.
<laughs> <laughs>
Uyuyacağım gideceğim.
Uyu. Uyu zaten.
Gözüme geldi.
Biliyorum. Ver. Tamam bence <laughs> birazcık daha yapalım sonra tamam bence. Bence tamam. <laughs>
Bir nefes alıyordum, onu da engelledin.
Elimi kapat demedin mi? Tamam bence bu kadar yeter.
İyi kapattın. Kaç dakika oldu?
Dokuz. Dokuz.
on dakikada yükleyeceğiz.
Tamam. On oldu.
on beş falan olmaz, daha burada rahatım ben. Çıkayım mı?
Hı?
Çıkayım mı?
Çık on oldu.
on kaç saniyesi?
yirmi sekiz otuz oldu. Sonra otuz bir.
Artık çıkabilirim.
Çık.
Meydan okumaya kazandım.
Hı hı.
Siz, siz de meydan okumayı ben kazandığım için abone olmak. Görüşürüz.